Evet, Doktor Tesisat ailesi. Şu an Bağcılar'da bir dairemize geldik. Kaçağımızın yerini size işaretleyeyim.
Doktor Tesisat. Doktor Tesisat, sorun varsa ararız.
Kaçağımız tam şurada.
Sular akar, borular patlar, yine yanındayız. Kırmadan dökmeden işler tam olur. Doktor Tesisat her yerde hazır bulunur. Gizli kaçak, tıkanıklık varsa gecesi gündüzü yok onun asla. Usta gibi değil, tam doktor gibi. Çözüyor işi, hem de tertemiz işi. Kombi mi sustu, musluk mu bozuldu? Bir alo demen yeterli oldu. Doktor Tesisat yola çıktı hemen. Ne varsa sorun unutulur giden. Doktor Tesisat, sorun varsa ararız.
Evet, kalem tıraş gibi boruyu açıyoruz.
Sular akar, borular patlar, yine yanındayız.
Çünkü borumuz folyolu boru.
Kırmadan dökmeden işler tam olur. Doktor Tesisat her yerde hazır bulunur.
Folyolu olduğu için bunu tıraşlamadan kaynak tutmaz. Şimdi göstereceğim size. Bu şekilde folyo bu şekilde açılacak ki kaynak tutsun.
Doktor Tesisat.
Sendeyiz abi. Saat iki, iki dedik.
Doktor Tesisat her yerde hazır bulunur.
Doktor Tesisat'a teşekkür ediyoruz. Saat iki dedik, ikide geldi. Eline sağlık. Kaçağı buldu.
Doktor Tesisat her yerde hazır.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın.